Birkaç sene önce çektiğim bu piyano videosunun yenisini çekeceğim şimdi. Neden? Çünkü yeni piyanolara gelmiş. Oradaki abimiz, Joe abimiz bana söyledi. Gel dedi, dene dedi bunları. <laughs> Öyle oluyor. Bunun öncesinde size bir şey söylemek istiyorum. Ben sene başında Türkiye'ye gelmiştim. Gelmeden önce şeye yazdım. İzmir'deki Zuhal Müziğe yazdım. Dedim ki, e-mail yazdım onlara. Dedim ki benim böyle bir videom var. Bayağı insan izledi videoyu. Ben geldiğimde hani şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bir günümü ayırayım. Geleyim sizin oraya. Birkaç tane işte ne bileyim oradaki piyanoları deneriz. Çalışan varsa onlardan hani bilgi alırız. Hangisi iyidir, hangisi başlangıç seviyesi için iyi. Bir de dedim hani rica edersem benim takipçimlerine şöyle bir %10 falan verirseniz çok hani memnun olurum. Böyle bir e-mail yazdım. Cevap bile vermediler. Tenezzül edip cevap bile yazmadılar. Ne diyeyim yani, o yüzden o konuda bir şey yapabileceğimi sanmıyorum. Devamlı da bana şey geliyor hani şu fiyat aralığında ne alırım diye. Türkiye'deki fiyatları gerçekten bilmiyorum ben. Bu videoyu Almanya'da yapıyorum. İlk defa bunu izliyorsanız videoyu Almanya'da yapıyorum. Yine diğer videolarda olduğu gibi birkaç tane video piyanonun başına oturup çalacağız. Ondan sonra sesten zaten siz anlarsınız hangisi iyi hangisi kötü diye. Evet, geldik, girelim içeri. Evet, gördüğünüz gibi yine kimse yok. Hava birazcık bugün kötü olduğu için zaten kimsenin olacağını sanmıyorum. Ben de bu ne? F90. Bu 90, bende şu var. F yok. FP10 var burada. FP90 var. Şu FP90X yok, 30X diyor, pardon. Benimkinin aynısı, bir de X koymuşlar sonuna. Ne değişiyor acaba bilmiyorum. Tek sıkıntı bunlarda. Kendimde olduğu için söylüyorum. Hani bende vardı ya eskiden. Üstünde bir şey kaplı olmadığı için çok fazla tozlanıyordu üst tarafı. Ya yani devamlı üstüne böyle bir kapatacak bir şey almanız gerekiyor. Ya da bilmiyorum artık. Ya da almamanız <laughs> gerekiyor bunu. Ama sesi falan çok hoşuma gidiyordu benim. FP10 birazcık daha ufak kalıyor. Şöyle çevirelim yine baktığımızda. Bunlar şeyle de satılıyor genelde. Şöyle yapsam. FP10'un elektriği maalesef bağlı değil. FP30'un bağlı. Şeyi bağlı, evet. Altta bir tane sustain var. Şimdi şeyden çıktım, çok değişik geliyor. Bir de böyle hafiften yukarı bakıyor ya, çalamıyorum o yüzden bunu böyle. FP30 ile ilgili bir şey bilmek istiyorsanız ben birkaç tane video yapmıştım onunla ilgili. Ona bakabilirsiniz aslında. Kapatalım FP30'a. Bunun haricinde birkaç tane daha böyle değişik şey var. Bunlar ork var herhalde. Tam bilmiyorum.
Şu köşeden ucuzlar var. Birkaç tane onlardan hani başlayalım diye düşünüyorum ben. Herkesin merak ettiklerinden bir tanesi aslında. Şu FP45 var bir tane. Tuşlar gerçekten güzel aslında yani tuşlar bence güzel. Evet. Bütçe tabii ne kadar olduğunu bilmek lazım önce ama FP45 o kadar da iyi bir şey değil. Bunların alt tarafında Arius YDP 834 var. Ayarlama da yapamıyorum onu. Gayet yumuşak şeyleri, tuşları ama biraz sanki böyle hani orkta böyle bastıktan sonra pırt diye atar ya, ağırlık olarak biraz daha yumuşak gibi bu. Belki ayarlanabilir, tam olarak bilmiyorum ben. YDP şey, bu da birazcık başlangıç seviyesi diyeceğiz. P125 var. Şöyle bir cihaz var. Bu. Dinleyelim. Açılırsa tabii. Açıldı. Şey daha iyi. Yani diğer şu YDP bilmem kaçtan tuşları birazcık daha güzel basıyor. Daha çok hoşuma gitti benim. Tabii sustain var mı? Ha, varmış sustain, bir dakika. Biraz böyle yukarıda oturunca <coughs> öyle olunca çalamıyorum neyse. Bu biraz daha şeye göre iyi. Bu P125 diğerine göre biraz daha iyi. Ama yani ne kadar tatmin eder. Privia diye bir şey var burada. Bu art org mu artık ne bu? Ki? Burada bir tane Casio var. CDP S5 S100. Tuşun yapısı o birazcık da böyle parlak gibi tuşlar. Evet, siyah tuşlar da biraz değişik. Casio'ya özgü herhalde.
8 bit şey sesi gibi ya. Bu Atari oyunları vardı ya, onların sesi gibi. S100, CDP S100 pek şey değil. Yani başlangıç seviyesi olsa bile. Onu es geçin arkadaşlar. Bas eksik yine. Duyduğunuz üzere. Çok koyu giriyor bir ses. Bir de yani şey ayarı da yok. Yok. Bundan uzak durun arkadaşlar. PX870. Tırt. Devam ediyoruz. Böyle bu tarafa doğru geçtim mi yavaş yavaş fiyatı artmaya başlıyor. Burada piyanist şantör piyanosu var bir tane. Şöyle bakalım buna. Şu anda gördüğünüz CLP 775. Sol tarafta ekran var, sağ tarafta açıyoruz. Şansımızı buna deneyelim. Oo, çok çıktı ses. Açılıyor mu böyle? Yok. Ses şurada hoparlörden buradan geliyor herhalde. Tizde birazcık böyle eksiklik duydum ama şurada ekranı var. Herhalde bunun bir ayarı mayarı yapılıyordur. Bu daha güzel diğerlerine göre. Bir daha söylüyorum. CLP 775. Bu bir üst modeli büyük ihtimalle CLP 785. Adamlarda her model var ya.
Bu güzel. Tabii fiyat olarak birazcık uçtuk gittik herhalde bu. Bayağı böyle kallavi bir şeye benziyor. Hi.
Hi, grüß dich.
Grüß dich, hi.
Kommst du recht?
Ja. Ich habe gedacht, dass der Joe hier ist heute.
Der Joe ist da, ja.
Also.
Ich schau mal schnell ganz kurz.
Nee, also musst du gar nicht. Der weiß Bescheid. Ich habe ihm gesagt, der hat gemeint.
Ach so, ja, der ist da heute. Der habe ich vorher gerade noch gesehen.
Achso.
Also von dem her.
Ne, der hat gemeint, dass ihr neue Yamahas bekommen habt. Dann hat er gesagt, du musst kommen und dann die mal probieren.
Also ich schau gleich mal schnell, der ist da.
<laughs>
Also Joe ist gleich da. Ich habe ihn gerade.
Alles klar, danke, danke.
Ist sofort da und dann.
Überhaupt kein Problem.
Ansonsten kannst du natürlich gerne auch schon ein bisschen spielen, wenn du magst, genau.
Ja. <laughs> Ja.
Also die Modelle kennst du ja, oder?
Ja.
Genau.
Der hat gemeint, es sind vier Modelle.
Ja, genau. Es ist also von 725 ist der Einstieg in die CLP-Serie, 735.
Ja, aha.
Es fehlt das 745, das wäre in der Reihe hier.
Achso, ja, okay.
Das ist im Moment ganz schlecht zu bekommen, das 775 und das Topmodell das 785.
Aha. Ja, die beiden habe ich gespielt. Ja, das hört man einfach, dass das ein Topmodell ist.
Genau. Genau, also wie gesagt, gerne, der Joe muss jeden Moment kommen.
Okay. Danke dir.
Ich hab ihn gerade gesehen und Bescheid gegeben.
Oh, danke dir. Adamın anlattığı gibi 725, 735. Buraya 745 gelecekmiş. 775 çaldık, 785 çaldık. Aralarındaki fark belli oluyor. 735 ile 25'i çaldım biraz önce ama hemen hemen yani çok büyük bir fark yok. Sadece 785'te böyle büyük bir atlama var niyeyse. Şimdi şunu bir daha göstermek istiyorum size. Bende eskiden bu cihaz vardı. AP470. Hoşuma giden kısmı buradan şu açılıyor. Buradan ses geliyor. Hem üst tarafta hoparlörü var hem de buradan alt taraftan var.
Casio'da böyle bir şey var. Şu sert vuruşları yapınca niye Yamaha'ya oturunca anladım ben. Bana hani fiyat olarak bir sıkıntımız yok, sorun yok, alabiliriz hepsini diyenlere bunu tavsiye etmiştim. C nerede lan yazıyor? CN29. Yani hem tuş olarak hem ses olarak benim gerçekten çok hoşuma gitmişti bu. Sıkmıyor. Bazen çok uzun süre dijitalde çalınca bir yerden sonra insanın canını sıkıyor. Kulağını tırmalıyor falan, böyle şeyler oluyor. Bunda o olmamıştı. Baksana sesi de çok güzel. Evet, çok zevk veriyor hem çalması da. Az daha açalım.
Na, aber wer kann, wenn ich die Töne schon höre, weiß ich, kann nur Kemal sein. Was du gespielt hast, mein Freund.
Hi, grüß dich, grüß dich.
<laughs> Wie geht's dir?
Hi, alles gut?
Alles? Darf ich dir einen Kaffee anbieten oder Wasser? Was magst du?
Nein, passt alles.
Ne, Kaffee? Schwarz? Wir trinken schon Kaffee schwarz, oder?
Wasser dann am besten.
Nur Wasser, kein Kaffee.
Aha.
Okay, super.
Ja, Kaffee habe ich gerade eben getrunken, also bevor ich da rausgegangen bin.
Ich hatte eben getrunken. Okay, super.
Wie läuft's sonst?
Ich habe die, ja, jetzt mal wieder. Es ist schleppend, weil die Leute das noch verhalten.
Mhm. Aber weißt du, was ich mir am besten...
Aber das 785 ist wirklich sehr gut, muss ich auch sagen. Ist gut geworden.
Ja, das... Und, also du merkst den Unterschied zwischen 75 und 85.
Ja.
Das ist ein riesen Unterschied.
7, ja, 775 und dann merkst du schon klar, merkst schon noch. Obwohl das 775 einer der Topseller ist vom Preis-Leistung her.
Ist doch, doch, aber halt trotzdem, das ist ein Riesensprung.
Ja, muss auch sein, weil sie muss ja dich da nochmal abheben. Und das Modell läuft anders, das Yamaha, das verkaufen wir ganz anders wie in der Vergangenheit, und zwar alle Händler.
Aha. Aha.
Das läuft über das Agenturmodell.
Bunu göstermem lazım size. Joe'nun bana bahsettiği şeyi. Ay, ay, ay. Bunda basıyorsun, bırakınca direkt.
Vor allem hast du auch das binaurale Sampling, ne?
Bunu demek istediği şey de Kawai'de basıyorsun, bırakınca pır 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 yapıyor. Yamaha'da o yok. Yamaha'da direkt yukarı çıkıyor. Bundan bahsetti biraz. Onun haricinde bu neydi ismi? CLP 725 yeni gelmiş bunlarda. Fiyat olarak biraz daha pahalı. Bu ama fiyat performans olarak tavsiye edebileceğim cihaz bu. Diğeri daha güzel. CA79 değil. C79 bu. Ama bu çok hoşuma gitmedi. Ses olarak gerçekten hem fiyat performans olarak şu anda ya benim tavsiyem alabileceğiniz en iyi cihazlardan bir tanesi.
Den Sound, den du bei echten Tastatur hast, bei einem echten
Evet, turumuzu bitirdik. Dediğim gibi o ilk sonradan çaldığım biraz 785 miydi neydi? CLP 785, 725, onlar bayağı bayağı iyi ama çok pahalı. 785'e 4190 euro diyor ve direkt öyle fiyat geldiği için hiç indirim yapamıyor ona. Fiyat performans olarak orada gördüklerimin arasındaki en iyisi CA, dur bakayım, CA mıydı? CN miydi? 29. O beyaz olan çaldığım. Fiyat performans düşünülebilir bir şey. Artık Türkiye'de ne kadar fiyatı bilmiyorum. Burada dediğine göre 1100 civarı, 1100'e alınabiliyormuş. Bence o buraya göre iyi fiyat. Böylelikle videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.